Back to what I was saying. Could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> evet, kaplıcalara geldik.
Kaplıcalara gel.
Adam atladı bir takım. Arkadaşlar biliyorsunuz PUBG Mobile'a Livik haritası geldi. Biz de hemen bunu çekmek istedik. Dün çekemedim.
Peki ben değil de aslında. Bilmiyorum.
Evet, dün geldi.
Tekerleği buldum ben.
Evet, ben de çok şanslıyım. İki tane yarım tutamak buldum. İkisini de fişek sandım.
<laughs> Oğlum çok kötüyüz ya.
Oğlum ne oluyor? Ben de bir yer yüklendi. Onun dışında hiçbir yer yüklenmedi. Ben şurada kaplıcaya gireyim. Arkadaşlar burada kaplıcaya girince enerjiniz doluyor.
Yani biz kaplıcalara gireriz.
Oh mis.
Savaş çıkarsa da katılırız zaten. Emekli askeriz lan biz. Değil mi?
Oğlum silah yok bende. 6x S12K.
<laughs> Oha,
<laughs> Hop hop öldürdüm.
onu nasıl kontrol ettin?
Oğlum lootlamamız gerek ya.
Karakter böyle
Biz ne yapıyoruz? Adam var. Lan bu ne?
oğlum bir anda sandık
Kayısı bağlandı birden. Silah yok ki bende.
3 seviye sarılı. Hayır. Aa, kapı
Aa bu ne? Çıkar tamam.
Arkadaşlar.
Adam. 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 Tepede. Yok lan ne botu? Öldürdüm. Yok o da sende.
Bir kişi temizledim.
Ben seni öldürdüm. Kar 98.
Ama adaletim bu mu ya?
6x'im var oğlum, yakışıyor. Adaletim bu.
Bende iki tane Scarlet var.
Benim lootum güzel mi güzel. Oğlum yarım tutamak hayır.
Kaç tam temizledim. Canım bire düştü var ya.
Sandık nerede lan? Oğlum oyunum çok donuyor. Arkadaşlar videodayken oyunum çok donuyor nedense. Normalde bu kadar donma yok.
Aynen. Benim de donuyordu oyunum, artık donmuyor. Ayarlar yaptım biraz.
Sandık yok.
Berat
Lan sen beni mi kandırdın?
rastgele çıkıyor onlar.
Her şehirde rastgele.
Ya rastgele yerlerde çıkıyor yani.
Of ya. Sandık var dedim bana.
Yani.
Sandık olsaydı keşke. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey demedi.
Ama sanki çok güzel şey çıkıyor. Sanki bulacağım da fişek çıkacak. O kadar
Çıkıyor ki.
fişek bile çıkıyor lan.
O 3 level set buldum.
Sürekli bak. Geçen maç yine iki maç girdik bundan önce. Bu çocuk yine
Böyle işte. Hayat. PUBG hayat.
bu az önce sıkıp sıkıp erkek adam ne yapıyor?
Aa gel.
Ne oldu? Ne buldun lan?
Drop buldum.
Aa gerçekten drop var.
Enerjimi fullleyebilir miyim şurada? Yok bir saniyede fullenmez.
Şey aşağıdan ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani destek için de abone olabilirsiniz.
Evet.
Bir de benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet.
Berat unutmazsa koyar.
Adı The Latif Papa adı.
Aynen.
Evet.
Latif yapar.
Unutmazsam koyarım. İnşallah da unutmam.
Bak drop şu an gözümün önünde. 4x'im var. O drop'u vermeyelim biz adamlara.
Bende 6x var. Diyeyim ben de. 6x'ten 12.
Drop'u kaptırmayacağız. Tamam mı Berat?
Tamam. Ne farkın olursa dal.
Emekli askeri bu.
Dalma lan, şaka yapıyorum.
Araba mı şuradaki ya? Yok değil ya. Drop da aynen Red Zone peşini. Bak yine Red Zone peşini takip ediyor.
Evet ya. Hep Latif'e geliyor. Bana da gelmiyor.
Drop'u tutarken düşmeme oranı %10 herhalde. Ne tabii.
Arkadaşlar bu arada düşme oranı değil. Düşmeme oranı ha.
Oha çok şanslıyım.
Düşmeme oranı ne oldu?
Drop düşmedi bana.
Drop mu?
Drop şey diyorum.
Oğlum ne diyorsun sen? Keşke düşse.
Red zone, red zone. Kafayı drop'u al.
Aa baba. Evet arkadaşlar.
Az önce bir araba gelmişti. Ben yine eyvallah temizledim onları.
Evet. Latif temiz ya, sıfır kilim var ya. Arkadaşlar Latif temizlediği için bunları yani izlemeye gerek yoktu. Zaten hep o temizliyor. Burada adam. Oğlum yoldan bir tane şey bile. Yeni aracı. Evet.
Ben çok sevdim. Evet. Dümdüz lan.
Şöyle biraz büyük alayım.
Oğlum çok şey ya. Arkadaşlar pardon ama birazcık FPS'imi yükseltmem gerek böyle. Tamam.
Yere mi karıştı?
Evet.
Utancından
<laughs>
Şey, benim videolarım izleniyor ama şey like almıyor.
Evet. Evet. Yani şu an attığı video 50 izlenmeyi geçti.
Berat artistlik yapanlar var.
50 izlenmeyi geçti ama bir abone bile kazanamadı o videodan.
Berat şu tarafa bir bakalım mı?
Yok oğlum. Arabayı bulmam gerek.
Aa, gördüm ben. Araba var bir tane. Tekerlekli
Nerede ya bu?
Enemies ahead!
Elime kalıyor.
Arka tekerleri ön indi.
İndi mi hepsi?
Kayanın arkasında. Yok, bir tane tekeri kaldı.
Hepsini indir.
Onunla da gidemez. Şuraya kim sis attılar? Şurada adam mı?
Gördüm adamları.
Arabayı mı gördün?
Arkalıyorum.
Ben de arkadan kışkırtalım onları.
Aa bana dönüyor. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Arkalıyım mı ben de?
Koştur.
Seni mi kurtarayım, arkalıyım mı?
Öldü, öldü.
Şey, yavaş gitmem gerek.
Bak elime attım.
Evet.
Aa bana deniyor. Önümde al. Benim önümde bir yer.
Aldım.
Tamam gel. Bayılmadı değil mi?
Yine kafadan aldım. Yok, öldü biri.
Tamam.
Headshot'tan aldım. Aa, tek kaldı. Tek kişi kaldı.
Evet onu da aldık.
Bu maç win aldık yani videoyu.
Ya 0 kille win alıyorum.
<laughs> Beleş win.
Hayır görev var galiba.
Aynen, görev var, 0 kill'le win aldı ya.
Bir dakika.
Berat ünvan kazanıyor.
Sen öldüreceksin Latif.
Beleş çorba ünvanını.
Tamam mı?
Ben de şu hakkımla kazandığım ünvanı alayım.
Ben alayım.
Berat senin görevi tamamlatalım. Beleş çorbayı kazan sen. Nerede bu benim peki? Öldürüyor mu?
Oh.
Abi kişi kaldı.
Bir şey mi deniyor? Rastgele mi?
Biraz
Rastgele.
yok, hiçbir gerek yok, ben kullanırım.
Gel al.
Beleş çorbayı açıyorum ünvanını.
Aa, önümde. Evde bak.
Evet. Hangi?
Oğlum bu önümüzdekilerde işte.
Gördün mü zaten?
Gel sen benimle.
Ya da ben kullanamadım abi. Beleş çorbayı açamadım. Hiç kullanmıyorum. Ya da acaba beleş çorbayı açabileceğim mi?
Ya da bu binada.
Bomba mı?
Yok.
Bomba.
Ha.
Evet.
Aa, nasıl öldürmedin?
Aa, nasıl öldü tepede?
Gel gel.
Gelemem oğlum.
Kurtaracağım.
Aşağı atlayabilir. Git bakıyor. Oradan her an aşağı atlayabilir biri. Öldü.
Aa!
Hayır ya.
Beleş çorba ödülünü tamamlayacağız diye öldük ya. Arkadaşlar olsun. Yine de güzel bir video oldu. <laughs> Çok actionlıydı bence. Ateş ediyor ya. Evet, 6 kill aldım.
Sen sıfır. Beleş çorbayı
Of ya. Keşke bomba atsaydın. Ölmüştü.
bana verseydin.
Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirdim. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar. Sizin önünüzde ödül varsa toplayayım, yokun. Yokmuş. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey...
Fakir.
Fakir mi?
Buz diyarı var. <laughs> TikTok'un.
Arkadaşlar ben size şöyle bir şey göstereyim. Çabalarsanız çıkar. Oyuna hiç ucuya yatırmadım ve bunu çıkardım ben.
Buz diyarını da çıkardı.
Üstelik garanti ödül değildi bu. Garanti ödül olarak başka bir şey çıktı.
Bakire'yi çıkarttı.
Evet.
Şey şapkasını değil de setini çıkarttı.
Bakalım. Setim. Bulamadım. Çık. İşte arkadaşlar böyle. Bir de bunu da böyle çıkarttım.
Zaten en soldaki bedava.
Bu. Evet. Yani arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Hepinize güle güle. Bay bay.
Bye bye.